Rahim,
Aziz Yıldırım da e,
Hı.
gel bakayım bir.
görüntüde ekranlarınıza yansıyor.
Şimdi e, takvim bilebiliyor musun?
Biliyorum.
E, yirmi iki Temmuz hangi güne geliyor? iki bin on sekiz.
Pazar. Pazar eminim son karar.
Son kararın.
Hı.
Ondan sonra e, dokuz Ağustos Perşembe.
Do, dokuz Ağustos Perşembe.
Veya
Onu Cuma.
dolaştı.
Onu Cuma, evet bildim.
Hı.
Onu Cuma, evet.
Bölüm. Hani izleyicilerimizin ekranın sağ tarafındaki
Ee, başka sorayım mı da?
Hı.
Soruyorum. iki Ekim
iki Ekim Salı. Eminim son karar.
iki Ekim Salı.
Salı. Hı? Üçü Çarşamba.
Bildin. Ondan sonra e, altı Kasım.
Ha, a, a, altı Kasım mı? Altı Kasım Salı.
Oo, çok güzel maşallah. Lan. Kim bildiriyor sana bu şeyleri?
Melekler, melekler.
Melekler. Oo.
Ha, doğrusunu söyledim.
bir Aralık
Bir Aralık bazı e, bir Aralık Cumartesi eminim son karar.
iki bin on sekiz. Maşallah oğlum sen e, çok iyi biliyorsun ya.
Hı?
Maşallahın var ya. Vallahi maşallahın var.
Hiçbirine yanılmadım. Doğrusunu söyledim.
Evet. E, ondan sonra bir de şey sorayım sana e, mesela on iki Ağustos e, iki bin on sekiz. On...
on iki Ağustos Pazar.
Evet, tam bildiniz efendim. Pazar.
Eminim son karar.
Eminim son kararını bildiniz. Maşallah, maşallah, maşallah.
Tam yedi taneyi bildim değil mi?
Maşallah. Şimdi e, fitre veriyorlar, zekat veriyorlar.
Hı. Hı.
Sen de e, e, tüp, tüp aldın kabul ettiğini tüp doldur.
Aldım, kabul ettim. Ha, aldım.